Dostlarım, Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Destekleriniz için her video olduğu gibi bu videoda çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok motive ettiniz. Sağ olun, var olun. Ee, tekrardan YouTube'umuzu canlandırdığımızı düşünüyorum artık. Güzel güzel video atmaya devam ediyoruz. iki bin beğeni istediğim videoyu neredeyse iki bin yapmışsınız. Hani ben daha ne diyeyim size. Çok teşekkür ediyorum. Hadi başlasın. Dostlarım dün biliyorsunuz dün e, Alastor'u dün kesmiştik. Bugün anahtar sayımıza basıyor bakıyorum da delirmemek elde değil. Tabii ki bir anahtar altyapımız vardı. on bir tane anahtarımız vardı ama yine de güzel bir anahtar miktarı. Bugün tombalanın son günü, hasılat toplama günü. Tombalaya sezon, sezon finali yapacağız arkadaşlar. Bir tane şans simgemiz eksikmiş. Bakalım bir şans simgesi alıp son kez tombalayı çevirebilecek miyiz? Diğer, diğer çarlarımın epi bitti zaten. No, ne olacağı çok önemli değil. Ne oldu hocam? Alo. Alo, benim netim mi gitti? Ne oldu lan? Dostlar müzayede geldiği için nesne şu an biraz problemli. Buraya küçük puan gelseydi güzel bir şeyler gelecekti ama son herhalde tombolamızı, tombolamızı e, çeviriyoruz. Umarım çok yemez. dört bin dört yüz epimiz var. Dostlar veda bu ses tadında şimşek tıls... Arkadaşlar bir hata yaptım da. Biraz daha rollayalım. Ee, belki buz gelir. Arkadaşlar <laughs> biraz bir kırk hep daha girdi herhalde. altmış yetmiş hep elli hep altmış hep daha girdi. Bu sefer aldım, tamam, bu sefer aldım. Veda bu ses tadında şim, şimşek geldi. Tombalamıza da veda ettik. Ben bütün loot'u toplayıp size güzel bir şekilde e, sunacağım inşallah. E, bakalım bu çarımızda ne durumdaymış. Hani bu çarımızı analiz edelim. E, bu çarımızda şimdi şöyle dört tane ay taşımız var. Bunların hepsi herhalde tombala loot'udur diye düşünüyorum. E, dört beş tane buz tılsımımız var kıymetli dostlarım. Duman jeditleri çöpe girer. on tane gece cedidi var. Burası da herhalde yine bir iki won falan. O yüzden orası çöp değil o kadar. on tane gece ceditimiz var. Bir tane karanlık tılsımımız var. Ee, neredesiniz efendim? Başka tılsımımız var mı? İki tane rüzgarımız var efendim. İki tane rüzgarımız var efendim. Bir tane torpak var. Şimşekler de en altta olması lazım. İki tane de şimşeğimiz var. Arkadaşlar tombala lootumu şu kekre depoda topluyorum. Şimdi ikinci çarımız, zaten toplam üç çarımız var. Çok fazla bir tombala lootumuz yok. Bunu da birlikte analiz edelim. Az önce beş yüz gaya aldım. Bunun son tombalasını da yaptım. Onu göstermedim size zaten. Epi yoktu. Bir tane ateş, altı tane ay taşı hocam. Ee, dört beş tane buz tılsımı. Arkadaşlar bir demirciyi de tombaladan gelmişti. O önemli değil. Küçük detaylar var. Burada yine bin gayası var. Bin gaya da çöp değil. Yerine göre lazım olabiliyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, inelim, başka nelerimiz var. Gözümden kaçan. İki tane yumurta gelmiş burada. Bir tane de mavi yumurta gelmiş. Mavi ejderha. O da güzel bir yumurta. Ee, bir tane rüzgar tılsımımız var. Kıymetli dostlarım. Belki geçtim herhalde ya. Ee, topraklar, titan dioksit iki toprakta burada var hocam. Ee, ve de Ee, bir adet de şimşeğimiz var. Bunları da indirip zulamıza ekleyelim. Dostlar son çarımızı da analiz ediyoruz inşallah şimdi. Bunun da tombalasını oynadım. Bir şey gelmedi. Bakıyoruz neleri varmış efendim. bir, iki, üç, dört tane ay taşı var. Kıymetli dostlarım. beş tane buz tılsımı var. Gördüğüm üzere bayağı bir korlar falan filan var. Elementel güçler, savunmalar vesaireler var ama onlar yaramıyor. on tane gece cedidi var yine. Hiç yoktan iyidir diyebileceğimiz. E, aşağı inelim. üç tane karanlık tılsımı bize orada göz kırptı. Bir adet yumurta var. Yumurtaları da açacağım. iki tane mavi yumurta var. Mavi yumurtaların tip altısı yer. Pets kitabı sandığı var efendim. İniyoruz, başka daha nelerimiz var diye bir e, detaylı analiz. Oo, toprak tılsımına bak. beş tane toprak tılsımı. E, şimşeği de vardır diye umuyorum inşallah. dört tane de şimşek tılsımı. En iyi, en şanslı çarlarımızdan biriymiş. İndirelim efendim hemen. Dostlar valla kaçırdığım şeyler olabilir, bilmiyorum. Burası yan lootumuz. E, jeditlerimiz, pet kitabı sandıklarımız, e, yumurtalarımız gördüğünüz üzere. E, bu şekilde bir yan loot kısmı var. iki tane rüzgar, bir tane ateş, e, on beş tane buz tılsımımız, e, sekiz tane şimşek, dört tane karanlık ve sekiz tane de toprak tılsımımız var arkadaşlar. Tombala'nın sezon finali bizim için üç çarla bu şekilde. Ama tabii ki biz stokta yaptık. O da şimdi birazdan göreceksiniz. E, orası full e, toplam hani aldıklarımla birlikte tılsımlar olacak. Arkadaşlar bayağıdır pet açmadığımızı fark ettim ve bu yumurtaları açma kararı aldım. Çünkü yayıncı olduğumuz için pet satma işinde iyiyiz. Hani güzel kolay pet satabiliyoruz. Ee, o yüzden böyle düşündüm. Bakalım. Ee, Kesat geldi arkadaşlar. Kesat'ımız üç skill bir mavi ejderha. Ee, biraz fındık gözüküyor. üç skill olmaz çok güzel. Ve bu mavi ejderha olduğu için Razonlu iyisi güzel fiyatlara satılır. Kendisi tip bir. Ee, şaşırtmadı bizi Esat'ım Kesat'ım. Poli'yi çağırdık. Poli iki skill maalesef. iki skill olduğu için direkt eleniyor. Bu da tip birmiş zaten. Poli de elendi. Görüşürüz Poli'cim. Ee, Toto gel. Oha! Tip dört ya galiba. iki sıfır E P, üç skill ama iki günlük. iki günlük olması kötü. Ve çok iri arkadaşlar. Koca kafalı. O yüzden bu da tip dörttür diye düşünüyorum. Tip üçmüş. Oha lan ne kadar iri tip üç. Kerpeten geldi ve gitti mi direkt? Neyse burası laglandı. Kerpeten gelmiş. Evet, Dogo'ya geçiyoruz. E, bu da tip dört. Oha oğlum, seksen bir level olup bu kadar olan pet var lan. Oha yani. Tip dört bu çok belli. Şu ana kadar hepsi çöp arkadaşlar. Jenerik. Jenerik de çok ufak. Bu da tip bir. üç skill güzel her şey de. Bu da tip bir yani. Tip bir. Evet. Son petimiz Cabbar. Cabbar da tip dört. Cabbar da tip dört. Cabbar da tip dört. Çift tip üç, özür dilerim. Evet, petlerimizi şimdi sileceğiz. Dostlar sandıklardan döneceğiz dedi chatim. Sandıkları aç dedi. Açalım efendim. Sandıklardan mı dönüyoruz? Belki YouTube'daki dostlarım da sandıkları merak etmiştir. Büyü bozma, talim. Ee, Talim belki para edebilir biraz. Dostlar bir toparladık ettik. Şu an son loot'u size gösteriyorum. Sayfa ikimiz bu şekilde. Sayfa birimiz de bu şekilde kıymetli dostlarım. Ee, güzel bir şimşek tılsımı stoğumuz var sayılır. Ne kadar götürecek bilmiyoruz ama tabii ki daha almamız gerekebilir. Ee, durumlar bu şekilde. Size de bir göstereyim dedim. Tombala sezon finalini e, bizim değerlendirmemiz bu şekilde. Şimdi buradaki şimşek tılsımlarına yetecek kadar metal bulabilir miyim bilmiyorum. E, şu an bütün paramı metal almaya ayıracağım. Bir seksen doksan wonum var. Birazcık tılsım götürmeye çalışabiliriz. Eğer metal bulursak bakacağız. Dostlar geldik, toparladık ürünlerimizi. on beş tane tılsımımız, zaten tılsımlarımız vardı. Metal topladım. Chat'ime de buradan Twitch'ime teşekkür ediyorum. YouTube'daki dostlarımı da Twitch'ime bekliyorum arkadaşlar. Buyurun gelin uğrayın Twitch'e. Ee, şu an en zor artılardayız. Tılsım basarken biliyorsunuz dokuz ve sıfırıncı katlar, yani dokuz ve onuncu katlar her zaman zor geçiyor. Ee, kayıt bölme demiş Şafak kardeşim. Canı sağ olsun. <laughs> Şafak'ım da. Şafak'ım on dördüncü ayını kutlamış arkadaşlar. Bu bize bir işaret mi acaba? Hadi bakalım. Bu bize bir işaret mi? Şuraları çok amelli arkadaşlar. Buraları hızlı görürsek seviniriz. Başarısız. Çok da yavaş basmayacağım. Başarısız. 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 Vallahi çok kötü başladı. Başarısız. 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 dokuz. Başarısız. on. on bir. Başarısız. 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 Aslında yani on iki falan kolaydı. on birde kaldık arkadaşlar. dokuz çok zorladı. Ee, on birazcık daha iyi geçti. Ee, yani on bir olduktan sonra aslında o üç metalle daha iyi gidebilirdi. Ama şu burası çok zor değil. Ee, şimdi ben buna bir on metal daha bulabilirsem toplamaya çalışayım. Param kalmamış. Şimdi baktım parama da. Ee, bir beş tane daha bir deneyeyim. beşlik daha atalım buna. Çünkü bir beş tane ile üç falan geçebilir. Hani buralar biraz daha kolay. Ben memnunum. Çok zor, dokuz çok yordu ama on az yordu. O yüzden e, çok kötü oldu değil diye düşünüyorum. Dostlar parayı yedik ama e, çok boşa gidiyor gibi düşünmemek lazım. Çünkü bu şimşek tılsımının ister istemez her artısı da ederi de artıyor. O yüzden hani tam öyle görmemek lazım. Para gidiyor gibi değil. Burada paramız başka bir yere ürün olarak kalıyor. E, on bir olduğu için buraları kolay artılar olduğu için böyle bir alışveriş yaptım. Zodiac'a geldik. Keremcim Zodiac'a gidelim dedi. Hadi bakalım deniyoruz. Buradan biraz daha umutluyum. on iki erken bir on iki güzel olur. Yandı. Beni şaşırttı. on ikiye bu dördüncü yakışımız. Aa. Ne oluyor abi? Hah. Ya on iki ya yapma. on üç. Aa.
Ah. Ne kadar? Ben bu beşte vallahi üç tane geçer diye düşünüyordum. Delikanlı gibi söyleyeyim. Ben hep buraları kolay bastıydım. Niye böyle oldu ki? Neyse biraz dinlenecek artık. Tamam. Biraz dinlenecek. Şöyle şu an tılsım durumumuz da burada. yirmi altı tılsımı da buna koydum. Ee, Kekre çünkü kapışıyor şu an dövüşte. O yüzden bu boss'a yüksek vursun diye böyle yaptım arkadaşlar. Olsun. Bir tane geçti. Biraz kötü geçti. Dostlar en garip oyunun en garip iki kombinini yapmayı düşünüyorum. Bir, e, bir iyileştirme, ikisi de okçu. Bu çarımızı okçuya çevireceğim. Çünkü neden olmasın? Canım okçu çekti ve dedim ki ben hiç okçu oynamamıştım. Ve bu çarın da skill'leri zaten çok iyi değildi. Ve gördüğünüz gibi becerilerimizi sıfırladık arkadaşlar. Niye bunu yaptın Ali diye soracak olursanız. E çünkü canım öyle istiyor. Çünkü canım öyle istiyor. O yüzden sıfırladım efendim. Ve çarımı okçu yapacağım. Çarımı okçu yapacağım. Belki arsızım. Belki e, canım böyle istiyor. Ama bu şeyin yanına gelmeyi unutmuşum. Evet, uzak uzak dövüş öğretmeni olacağız artık. Kendimi okçu olarak hissediyorum. Ve artık ben bir okçuyum. Beceri puanı kazandım. Oo, burada bir sürü skill var. Bunun tamlık skillini hiç kullanmadım ben. Çok eğlenceli olacak. Hadi bakalım, ben şimdi şurayı bir halledeyim. Dostlar skill'lerimizi şey yaptık. Bunları ben şimdi on yedisinden ok yağmuru. Bunu yanlışlıkla on yedide yaptım. Ok yağmuru olmadı. Kıvılcım vuruşu olmadı. Ateşli ok olmadı. Tekrarlanan atış olmadı. Ben bunları unutkanlık almıyorum ya. Çetim al dedi de al, almayacağım. Bana ne abi, o, o kadar puanım var. on sekizde oldu. Bu on sekizde olmadı. Bu on sekizde oldu. Şu an Totom bana çok kızgın, canımın ciğerim Totom. Bana çok kızgın ama Totom'u da buradan selamla saygılıyorum. Ve de bakın hepsi oldu. Güçlendirme açmayacaksın mı? Açacağız. Açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çarı biraz doldurduk. Ateşli okla başlıyorum. Ateşli okla başlıyoruz. Müzeviyle gideceğiz. Ee, ben bunları hani biraz şöyle size göstereyim. Ee, ateşli ok dediler. Chatimle de konuştuk. Önceliğimizi ateşli ok yapıyoruz. Ateşli okla başlıyorum yani. Ben bunları okuyacağım. Ee, görüşürüz. Bir okuyayım şurayı bitireyim, ne kadar olacak. Dostlarım şimdi ateşli ok katmanında piyasamızda ateşli oklarımızın bitimini sağlamışızdır ve e, M sekiz olarak kaldı. Burada dediler ki Ali'cim şu yeni skill'in tamlık skill'ini hani çok da bilmiyoruz. Onu görelim hep birlikte dediler. O yüzden onu... Aa, tecrübesizim. Tamam, ben şimdi tecrübe yapıyorum. Buradaki saldırı ateşlerimi okuyorum ve geliyorum. Bunların hepsini hallediyorum. Dostlar e, bu Yohara X P C istediği için buraya geldik. Bu müzevi okudu mu ben? Ne kadar istiyor?
Ee, okudum sıfır sıfır yedi sıfır sıfır on bir. Buralar az mı istiyor acaba? Kötü ruh. Münzevi okudum bir daha. Ee, sıfır sıfır altıya düştü. Aa, daha okuyamam. Daha okuyamam. Ee, bakın yeni skill'lerimizi de deniyoruz kardeşimizde. Ben şimdi bunu da açtım. Dur bunu da bakalım. E, dur kardeşim skill deneyeceğim. Dur bir gitme. Adamı zaten resi yetmiyor. Oy! O Ezreal ultisi gördünüz mü arkadaşlar? Ezreal ultisi atıyorum bak. Dur oğlum geç geliyormuş ya. Neyse ki canı sağ olsun. Hepsini dur hallediyoruz. Biraz daha geliştirelim. X P kasalım. Buraya okuyalım şimdi arkadaşlar. Ateşli okumuzu az kaldı. Ama ateşli oku bitiremiyoruz. Çünkü serverda B K kalmadı. Arkadaşlar bayağı bir hallettik B C'leri. Ee, son ateşli oklarımızda ve son saldırı ateşlerimizde size bir bilgi veriyorum. M dört oldu tamlık skillimiz. Ee, ateşli okumuzda e, M dokuz. Şu an inşallah G'sini hallederiz diye düşünüyorum. Ee, size bir şu skill'in, tamlık skill'inin M halini göstereyim. Çok fazla yaygın bir skill değil. Şöyle göstereyim size. Bayağı Ezreal ultisi gibi yani, LoL oynayan dostlarım varsa onlar oradan bilecektir. Ben burayı bir tekrar geliştiriyorum. Geliyorum hemen. Dostlar hallettik. Ee, sanırım son iki B K'mız. Ateşli oka öncelik verdik. Okçu ve iyileştirme kombinimiz bence güzel oldu. Ninja'mızın zaten skill'leri kötüydü. Skill'leri de hallediyoruz. Ateşli okumuzun da G hali güzel oldu. P'si biraz daha kolay zaten. P halledilir hızlı bir şekilde. Ee, saldırı ateşimizi de ilerletelim. Ne kadar var elimizde şu an? üç yetenek. Ee, iki. Çok yok zaten elimde. Aynen bitmiş. Yok bitmemiş. Burayı da geliştireyim. Ee, geliştirip geleyim. beş müzemi var zaten. Dostlar bu da M beşte kaldı şimdilik. Ee, daha geliştirmeye devam edeceğim. Ee, skill'lerin hepsini halledeceğim inşallah. P yapmayı düşünüyorum. Ee, bu tamlık skill de dahil. Ee, keyifli olacak. Eğer yapabilirsem bir de planım şu. Yılan yayı yapmak istiyorum. Hem ortla hem bejli. Ee, biraz beceri de atalım istiyorum ya. Keyifli olur gibi hissediyorum. Bir de hiç yapmamız bir şey, yapmadığım bir şeydi yani. Ben altı yıldır falan e, yayıncıyım. Hiç ben böyle okçu oynamadım. Bir de ona heveslendim. Zaten hançer kullanıp yine oto atak yaparız. Yani Hydra keserken bir problem yok. Tek üzüldüğüm şey var. Kamuflaj skill'i güzel bir skill. Kamuflajın gittiğine üzülüyorum. O kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar gelenlere bir beğeni, bir de abonelik yazar. Hani onu da söyleyeyim yani, onu bilginiz olsun. Kendinize dikkat edin. Selamette kalın.